Sabah uyandığınızda hareket etmekte zorlanıyor, sürekli eklem ağrısı çekiyorsanız iltihaplı romatizma kapınızı çalıyor olabilir. Ankara'dan arayıp beni kurtarın dedi, imdadına doktorum yetişti. 166 kiloya ulaşan ve ancak değnekleriyle yürüyebilen Hatice Hanım'ın hayatı nasıl değişti?
Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Şöyle tığ gibi olmayı çok istiyorum.
Doktorum başlıyor.
Tığ gibi olmayı kim istemiyor ki ama sağlıklı sıhhatli bir bedene kavuşmak adına tamamen. Romatizma ağrınız varsa ah sen gel bir de bana sor Zahideciğim diyenler çoktur eminim. Ama biz bir bilene sormak için hazır mısınız efendim? Doktorumuzu davet ediyoruz. Romatizma hastalıkları uzmanı 19 Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ömer Kuru geliyor. Hoş geldiniz, günaydın.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Siz Samsun'dan geldiniz. 19 Mayıs Üniversitesi'nden geliyorsunuz. Orada çalışıyor, orada öğretim üyesi olarak görev yapıyorsunuz.
Evet.
Peki, Samsun'da havalar biraz deniz kenarı, rutubetli midir?
Hep yağmurdur orası.
Yağmurlu mudur?
Buraya nazaran oldukça yağmurludur Karadeniz bölgesi tabii. Bölgenin özelliğinden dolayı. O yüzden de hastalarımız çoktur.
Ya.
Romatizma hastalarımız.
Hissedenler de çok mu acaba?
Evet, hissedenler çoktur. Rutubetli bir bölge olduğu için romatizma yönünden hakikaten zengin bir bölgedir.
İşler yoğun yani.
İşler yoğun, evet.
Peki, şimdi biz bugün romatizmayı konuşacağız ama önce romatizmanın hangi eklemlerimizi nasıl tuttuğunu konuşacağız. Eklemlerimizi bir tanımamız lazım. Bizim bir Anton'umuz var. Siz tanışmadınız Anton'la. Ben sizi tanıştırayım hemen şimdi.
Bir tanıştıralım sizi. Siz burada kalabilirsiniz. Anton'u bir size getirelim.
Peki.
Eklemlerimiz nerede? Hangi eklemler özellikle romatizmaya müsait ve ağrı yapıyor? Bize lütfen tek tek gösterin.
Çünkü biz şimdi genel olarak eklemlerimizi mesela biliyoruz. İşte elimizde parmaklarımız da var, bilekte var, kolda var ama bir sürü de bilmediğimiz eklemlerimiz var aslında. Bize onları da anlatır mısınız?
Peki, o zaman bilinenlerden başlayalım. Romatizma ya da iltihaplı romatizma daha ziyade el bileklerini, ellerin küçük eklemleri dediğimiz eklemleri tutan bir hastalık. Aslında romatizma dediğimiz hastalık böyle 100'den fazla, hatta bazı çalışmalara göre 170'ten fazla hastalığı kapsayan genel bir terim. Ama bugün konuşacağımız iltihaplı romatizma bunlar arasında önemli bir yeri işgal ediyor. Ve sıklıkla da böyle el bileği eklemlerini, oynar eklemler bunlar. El bileği eklemlerinin böyle parmaklarla birleştiği eklemleri, bizim tıp dilinde metakarpofalangeal eklemler dediğimiz, sizin böyle telaffuz etmekte tabii çok zorlanacağınız eklemleri, proksimal interfalangeal eklemler dediğimiz şu küçük eklemleri, dirsekleri, dirsek eklemimizi, omuzları.
Evet, çok zor bir şey. Bu eklemler olmasa biz hareket edemeyeceğiz zaten.
Evet, aslında eklem sistemi vücudun hareket sistemini, destek sistemini oluşturuyor. Yani yürümemiz, koşmamız, günlük hareketleri yapmamız tamamen eklemlerin kaslarla uyumlu çalışması, tabii sinir sisteminin de buna eşlik etmesi sayesinde oluyor. Sadece üst ekstremite dediğimiz, yani omuzları, dirsekleri, el bileklerini tutmakla kalmıyor iltihaplı romatizma. Aynı zamanda bizim böyle yük taşıyan eklemlerimiz var. Kalça eklemi gibi, Burada gördüğünüz.
Şimdi kalçada mesela, özellikle kalçada ayrı kemikler var. Aslında biz bir leğen kemiği yapısı görüyoruz ama burada oynamayan eklemlerimiz var.
Tabii.
Bunlarda da sıkıntı oluyor mu bu hastalıklarda?
Oynamayan eklemler bizim burada sakroilyak eklemler dediğimiz leğen kemiklerini böyle omurganın aşağısıyla sakrum dediğimiz şurayla birleştiren bir eklemimiz var.
Şöyle çevirelim. Yani şu orta parçayla yanları birleştiren.
Evet, bunlar yarı oynar eklemler aslında. Örneğin kadınlarda doğum esnasında oynuyor, sizin de daha iyi bilebileceğiniz gibi.
Evet.
Bu eklemleri iltihaplı romatizma dediğimiz hastalık tutmuyor ama omurga romatizması dediğimiz başka bir iltihaplı hastalık var. Onlar da bu sakroilyak eklemleri, yani leğen kemiklerini birleştiren eklemleri ve omurga eklemlerine tutuyorlar ve öne doğru bükülmeyle giden başka tür bir iltihaplı romatizmaya neden oluyorlar.
Peki romatizma neden eklemleri tutuyor? Biz eklemleri özellikle gösteriyoruz ama neden eklemler? Onun için de evet.
Romatizma neden eklemleri tutuyor? Romatizma aslında sadece eklemleri tutmuyor. Temel belirtileri eklemlerde ama bunun yanı sıra örneğin iç organlarda, akciğerlerimizde, gözümüzde, böbreklerimizde de bir takım hastalık tablolarına neden olabiliyor. Yani romatizma dediğimiz hastalık aslında sadece bir eklem hastalığı değil, sistemik bir hastalık. İç organları da tutabilen ve sistemik semptomlar dediğimiz, sistemik belirtiler dediğimiz işte ateşe, zayıflamaya, kilo kaybına, işte akciğer tutulumu olduğu zaman solunum problemlerine, kalp tutulumu olduğu zaman ritim bozukluklarına, kalp yetersizliğine neden olabilen bir hastalık. Dolayısıyla bunlara bütün olarak bakmak gerekiyor.
Biz ağrılardan yola çıkarak ah romatizmam var, ağrılarım hiç bitmiyor, kesilmiyor diyoruz. Ağrının sebebi romatizma neden oluşuyor, nasıl oluşuyor ve nerede oluşuyor?
Şunu konuşalım mı?
Tam olarak
Mesela özellikle elde, bakın burada bir tane eklem var. Burada bir tane daha eklem var. Burada bir tane daha eklem var. Her bir adımda bir eklem var elimizde. Burada da bilek kemiklerimiz var. Mesela romatizma en çok hangisini tutar? Bize gösterir misiniz? Ben tutayım, siz yaparsınız.
Ben hemen göstereyim. İltihaplı romatizma dediğimiz, tabii pek çok romatizma var ama iltihaplı romatizma dediğimiz hastalık şuradaki kemiklerin,
Yani elimi yanına koyarsam şöyle olacak.
evet, aynen öyle parmakla birleştiği eklemleri hemen kırmızıyla işaretleyelim. Burada görelim.
Avcumuzun ayasının parmakla birleştiği yeri tutuyor.
Evet. Bu eklemi tutar.
sadece burası mı ağrı?
Hayır. İlerler çünkü ilerleyici bir hastalıktır bu.
Biraz daha verin.
Yani sadece bir eklemi tutmakla kalmaz. İlerleme gösterir. Daha sonra buradaki onun daha distalindeki, daha dip tarafındaki eklemi tutar. Gene burada böyle bizim fusiform dediğimiz i biçiminde, hanımlar hatırlayacaklardır, iyi yapanlar. İ biçiminde böyle şişlikler yapar. El bileği eklemlerini tutar.
Bilek eklemlerini burada zarla gördüğünüz.
Şimdi bunu niye bu kadar üstünde duruyoruz biliyor musunuz? Çünkü tıpta bazı hastalıklar böyle ayırt edilebiliyor. Mesela bir hastalık var ki o buradan başlıyor. Yani parmağın ucundan, değil mi hocam?
Çok doğru söylediniz. Çünkü aslında romatizmada tanı tamamen hastanın öyküsüne, hastadan aldığımız bilgilere, eklemlerin tutuluş şekline ve hangi eklemleri tuttuğuna göre değişir. Bu sondaki eklemleri mesela iltihaplı romatizma tutmaz. Ora nerede tutulur? Kireçlenme dediğimiz durumlarda tutulur. Özellikle menopoz sonrası dönemdeki kadınlarda sık görülür ve burada böyle şekil bozukluklarına neden olabilir. Ama bu iltihaplı romatizma değildir, kireçlenmedir. Ama bu da ağrı yapan bir hastalıktır. Hasta burada da ağrıdan yakınır. Ancak buradaki ağrıyla buradaki tutuklukla iltihaplı romatizmadaki tutukluk birbirinden tamamıyla farklıdır. Kireçlenme çünkü
Biz ayırt edebilir miyiz onu? Yani izleyicimizin fark edebileceği bir durum değil.
Ayırt
değildir.
Size geldi.
etmesi değil ama en azından farklı hastalıklar olabileceğini bilmesi lazım ve doktora gidip yani derdini çok iyi anlatması lazım ki hekim de ona göre teşhis koysun, değil mi?
Değildir. Evet. Çok haklısınız. Romatizmada bizim çok sık karşılaştığımız problemlerden bir tanesi geç tanıdır. Hasta bu küçük eklem tutulumunu çok önemsemez. Halbuki iltihaplı romatizmanın en sık tuttuğu eklemler elin, el bileğinin, ayak bileğinin küçük eklemleridir. Bütün çalışmalar şunu göstermiş bize. Hastanın büyük bir eklemi şiştiği zaman, örneğin dizi şiştiği zaman hemen doktora gidiyor. Ama küçük eklem tutulumu olduğu zaman onda gecikiyor ve maalesef çok kıymetli vakit kaybına neden
Yani
Peki.
oluyor bunlar.
geçer ve günlüktür bunlar deyip de ihmal edilmemesi gereken bir şey. Romatizma yaşayan var, bilen var, anlatmayacağız ama bilmeyen var ya da başında olan var. Sonrasında romatizmal hastalıklar bedeni nasıl tutuyor, nasıl hareketsiz hale getiriyor? Bunu göstermek için bir kıyafetimiz var. Bir izleyicimizden rica ediyoruz bu kıyafeti siz buyurun, buyurun ve bu kıyafeti giydirmek için de buyurun.
Bir alalım. Böyle buyurun hocam. Şimdi burada bir adeta balıkçı şöyle alalım.
Yardımcı olmasını rica edeceğiz bir arkadaşımızdan. Fırat Bey yardım edecek, evet. Bu çok zor bir kıyafet.
Aa, çok ağırmış. Şöyle bir kıyafet var. Ben şöyle bir göstereyim. Önü burası. Bir de arkasını göstereyim. Çünkü arkası daha da enteresan bir yapısı var.
Şurada gördüğünüz gibi, evet, yani çok dik durmasını, hatta hareketini sabitleyen bir şey var.
Ve yapışkanları var. Bunlar da birazdan eklemleri kısıtlandığı zaman nasıl hareket zorluğu olduğunu gösterecek. Giymesi oldukça zor. Sevgili Fırat arkadaşımıza verelim. İzleyicimize giydirmeye başlasın ve biz de bakalım sonuçta nasıl bir durum ortaya çıkacak.
Şu anda bir sorununuz yok herhalde. Bir ağrınız, sancınız, hareket kısıtlılığınız yok. Bakalım onu giydikten sonra nasıl hissedeceksiniz merak ediyoruz. Size kolaylıklar diliyoruz. Ve niçin yaptığımızı tekrar söyleyelim. Hanımefendinin hiçbir şikayeti yok. Hiçbir kısıtlılığı yok bedeninde ama bu kıyafeti giydiği zaman romatizmal hastalığa sahip birisinin eklemlerini hareket edememesi gibi pek çok eklemini hareket edemeyecek hale getirecek ve daha iyi hissedecek. Neden bu kıyafeti giyiyoruz, giydiriyoruz? Anlamak ve görmek istiyoruz. Henüz yaşamadan ve başındayken sonrasında başımıza neler gelebiliri sizlerle paylaşacağız bu kıyafetin
Ve hocamızın dediği gibi belki bir elinizin küçük parmağında başlamış olan bir hastalığı önemsemediğinizde, iş ilerlediğinde nasıl bir kısıtlılık olacak, hayat nasıl zorlaşacak, birazdan onu göreceğiz.
Onun sebebi bu, evet. Gerçekten zormuş giymek.
Tabii burada görüyoruz aslında hanımefendi gayet rahat giyebiliyor ama romatizması olsaydı inanın çok basit hareketleri bile yapmakta çok güçlü olacaktı tabii.
Değil mi? Şu hareketi bile yapmak çok zor olabilir. Tabii siz biraz zayıf kaldınız. Peki bu bizim biraz daha işimiz var. Bize biraz müsaade edin. Sonrasında bakalım ne kadar hareketimiz kısıtlanacak, hep beraber göreceğiz.